Türkiye'nin son dönemde attığı yerli ve milli başlığı altındaki savunma sanayi hamleleri dengeleri sarsmaya, damga vurmaya devam ediyor. Suriye'de kullanılan teknik araç ve gereçlerin başarısının üzerine Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ın kullanımıyla gelen zafer eklenince dünyanın gözü kulağı yine Türk savunma sanayisine çevrildi. ABD'li düşünce kuruluşu Atlantic Council'de Türkiye'nin bu alanda attığı adımlar ve savunma sanayindeki üretimin beraberinde getirdiği başarıya değinildi. John Hopkins, SAIS'teki Dış Politika Enstitüsü'nde araştırmacı ve Kiev Mohyla Akademisi Ulusal Üniversitesi'nde profesör olarak görev yapan Taras Kuzio tarafından kaleme alınan yazıda Türkiye'nin sahadaki rolüne dikkat çekildi. Analizde ayrıca Türkiye'nin üstün askeri başarısına vurgu yapıldı. NATO üyesi Türkiye'nin üstün askeri eğitim ve donanımı, Rus eğitim ve donanımına sahip Ermeni kuvvetlerini tamamen ezdi. Ukrayna'nın da Rusya'ya karşı Azerbaycan'ın zaferini örnek alması gerektiği ifade edilen yazının öne çıkan satır başları şöyle. Son savaştan elde edilen bir diğer önemli sonuç, jeopolitik ittifakların Rus baskısına direnmek isteyen ülkeler için yaşamsal rolü oldu. Azerbaycan'ın zaferi büyük ölçüde Rusya'yı Ermenistan'a doğrudan veya dolaylı müdahaleden caydıran önemli bir faktör olan güçlü Türk desteği sayesinde mümkün oldu. Türkiye'nin İHA Savaşı'ndaki liderlik rolünü en son Azerbaycan-Ermenistan çatışmasında kanıtlandı. Güney Kafkasya'daki son çatışma Azerbaycan'ın 21. yüzyıl taktikleri ile Ermenistan'ın 20. yüzyıl ordusu arasında bir çatışmaydı. Sonuç bir fiyaskoydu. NATO üyesi Türkiye'nin üstün askeri eğitim ve teçhizatı Azerbaycan'a kesin bir üstünlük sağladı ve Rus eğitim ve malzemeleriyle desteklenen Ermeni kuvvetlerinin tamamen alt etti. Daha geniş uluslararası arenada savaş Rusya'nın güvenilir bir müttefik olarak itibarını ciddi şekilde baltaladı. Azerbaycan-Ermenistan savaşı çok açıklayıcı oldu. Sovyet sonrası barış sağlama diplomasisinin etkisizliği ortaya çıktı. Çatışma aynı zamanda Rusya'nın güvenilirliği hakkında ciddi sorular sordurdu. Güçlü bölgesel güvenlik ortaklıklarının önemini ve askeri yeniliklerin değerini ortaya koydu. Bunların hepsi Ukrayna'nın görmezden gelemeyeceği dersler. Ukrayna ve Güney Kafkasya'daki koşullar hiçbir şekilde doğrudan karşılaştırılabilir olmasa da Azerbaycan'ın başarısı yine de Ukraynalı politikacıların dikkate alması gereken bir dizi işaret bulunuyor.
Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.